Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar kayıt başlamıştır. W W W nokta sesli.
Hadi girdiniz mi?
Hı.
Tamam mı? Lan hadi sen oğlum. Sen de bir odaya geç genelden saldır sen İrem.
Fonu çaktım ben Memo, hadi. Başla. Hoş geldin falan işte.
Odalar bende.
Şu an gördüğünüz gibi tamam başla başla başla, ben fonu çaktım ilk odaya. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar seslisite.com Simay Kaşarı ve Aslanbol denilen orospu kameralara yakalandı. Gece şov yaparken gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an resimdeki kendi saldırı var yine. Ananızı sikeceğim, saldırı var yine diye bağırıyor. Çak Memo çak.
Bağlandım bağlandım.
Banları aç Musa. Hani la dizayn kim çaktı?
Sen Musa.
Ha?
Banlandım lan. Dur dur dur, banları aç, banları aç, banları açıyor.
İrem banları aç.
Banları aç banları.
Ya amına koyayım yarrak gibi iş yapıyorsunuz ya. Amına koyayım İrem gitmiş ilk odada duruyor ya.
La İrem banları açsana.
Oh.
Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar seslisite.com kaşarları Simay ve Aslanbol denilen orospu anasının götünden sikteklerimi kameralara yakalandı.
Sen odalara saldırmadın değil mi oğlum?
Üst odaların iki tanesini değiştirmiş amına koyayım.
Ya yarraydık amına koyayım.
Oğlum nick banları aç, nick görev duruyor duruyor Memo.
Lan duruyor da nasıl gireceğiz oğlum, birini sokmamız lazım.
Amına koyayım var ya. İrem banlar.
Dur dur, bayargıç açtım. Dur. Ya da ne şeyler.
Amına kodum orospusu fahişe kahpe kızı. Şu an gördüğünüz gibi <laughs> sanal facia posta27 siker. <laughs> Simay Kaşarı camda şov. Ama iyi oldu ha var ya Memo.
Banlandınız mı oğlum hepiniz?
Aynen bekle bekle banları açıyorum dur.
Aha.
Bekle sen izle sen. <coughs>
İrem bir ekran paylaşsana bakayım hele.
Bak ha.
<laughs>
Niye?
O zaman çakarlar oğlum mevzuya bak.
İstanbul orada mısın? Orospu!
Yok yok çakmazlar, biz hep girişe geleceğiz, girişten görev yazın, biz girişten gireceğiz, sen bana kaldıracağım.
Kahpe! Posta27 siker amına kodumunun kızı.
Dur o zaman bir dakika dur.
İstanbul orospu.
Bu posta burada mı posta?
He burada burada.
Nerede? Sesin var mı onda?
Posta.